Bakın Resulullah'ımız buyuruyor ki, kim ümmetimin fesada gittiği bir dönemde, doğudan batıya kadar bugün ümmet fesat içinde değil midir? Evet. Belki ümmetin keyfi yerinde olabilir, tatillere gidiyor olabilir, lüks arabalara, lüks binalarda oturuyor olabilir. Ama doğudan batıya kadar Resulullah'ın getirdiği dini evinde, ticarethanesinde, hatta camisinde tatbik eden kaç tane Müslüman var? Şimdi ümmet fesada uğramış mı, uğramamış mı? Yasa için indirilen bu Kur'an, kanun olsun diye, anayasa olsun diye indirilen bu Kur'an sadece ölüler kitabı haline getirilmiş mi, getirilmemiş? Getirilmiş. O zaman bu ümmet fesada uğramıştır. Bozulmuştur yani, bozulmuştur. Ümmetin ahlakı bozulmuştur. Mukaddesatı bozulmuştur. Ümmetin değerleri ortadan kalkmıştır. Ancak bireysel bu Kur'an'ı hayatına tatbik eden Müslüman müstesna. Yani ne demek? Evinde Kur'an'ı hakem yapmış. Evinde Kur'an'ı hakim yapmış. Evlenirken, boşanırken Kur'an'a soruyor. Ev yaparken Kur'an'a soruyor. Kıyafet alırken Kur'an'a soruyor. Komşusuyla, akrabasıyla arasında bir husumet varsa Kur'an'a soruyor. Elektrik su faturasını faize girmeden ödüyor. Gidip kredi çekip ev yapmıyor. Çünkü o kiracı olarak cennete gireceğini biliyor. Ama faiz parasıyla ev yaparsa Allah'a harp ilan edeceğini biliyor. Şimdi bunu bilen Müslüman hariç, ancak bunu bilmeyen Müslümanlar fesada uğramış mıdır? Uğramıştır. İşte bizim peygamberimiz, iman ettiğimiz o yüce peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim diyor benim sünnetimi ümmetimin fesada girdiği bir dönemde bir sünnetimi ihya ederse, ayağa kaldırırsa, bazen yapıp bazen yapmamak değil, benim sünnetime hayat verecek. O sünneti camide, evde, sokakta hakim kılacak. Bakacak ki sünnet onu hayatında kaim olmuş, daim olmuş. İşte ona ne vardır? Şehit sevabı vardır.